Selamünaleyküm. Siparişlerimiz geldi. Şöyle iki tane kelebekli güzel fitili pijama takımları. Böyle bayağı ilgi gören pijama takımlarımız, gerçekten her rengi var. Bordosu, kiremiti, nar çiçeği. Ondan sonra şöyle tanıtayım. Bu taytı kendim için aldım. Fitilli tayt. <clears throat> Şöyle e, fitilli pantolonlarımız bayağı ilgi gören ve de şu rendemiz. Çok ilgi gören ve tükenen rendemiz. E, pliseli etekler, bir kahve bir siyah. Çok güzeller. Kumaşlar gerçekten yumuşacık ve parlak. Buralardan aldıklarımızdan çok daha güzeller diyebilirim. Çoluk çocuk kilitleri, şöyle çocuk dolap kilitleri iki tane, lavabo süzgeçleri ve de tayt ve e, fitilli pantolonlarımız. Herkese hayırlı olsun. Güzel günlerde giysin inşallah. Ben de dahil.